Selam arkadaşlar, bugün sizlerle e, Fort G T ile uçuş yapacağım. Öylesine kısa bir video çekesim geldi. İlk önce aşırı minik bir detayla başlayacağım arabanın. Uçuş videosu ama neyse, boş verin. Burada göster hız göstergesi var. Bir de şurada sekiz yüz seksen sekiz yazan bir yazı var. Yani sayı var. Onu yorumlara yazın. Ne? Bakın şu an artıyor. sekiz bine yükseldi. Neyse. Ee, araba böyle içi. Bir de şunu göstereceğim. Şöyle açılabiliyor arabanın arkası. Ya spoiler mı desem. Nasıl deniliyor bilmiyorum ama. Ee, burası boş bir şey. Neyse başlayalım. O spoiler mı? Neyse siz de anlarsınız. O şey hızlanınca da açılıyor otomatik. Bakın açıldı. Bu araba iki yüz elli bin kripto ile alınıyor da. Heh. Oo, bayağı uçtuk. Bayağı uçtuk. Oha. Ölmedik, ölmedik. Bir dakika, ölmedik. Neyse bu, bu da bu, bu kadardı. Fort G T ile uçtuk. Ee, bye bye. Ee, diyorum, diyorum size.